Sen daha çocuksun. Senin ne derdin olabilir bu yaşta? Kendine çeki düzen ver. Böyle olmaz. Böyle yaklaştığınız için o çocuklar da zaten sizden uzaklaşıyor. Ergenlik çağında çocuklar anne babalarından uzaklaşır. Bir daha da hiç geri dönmezler. Sen o yaşlarda o çocuğu kendinden kaçırırsan aranızda bir bağ bile olmaz. Hayatında ne olursa olsun gelip sana iki kelime etmez. Çünkü senin anlamayacağını veya dinlemeyeceğini bilir. Bu tamamıyla ana babadan kaynaklı. Ya bu çocuk niye bu kadar depresif ya? Şuna bak, suratına bak. Suratından düşen bin parça. Senin yüzünden. O ergenlik bunalımının içinde acı çeke çeke yıllarımı geçirdim. Yetişkin oldum. Şu an o günleri düşündüğümde sizden nefret ediyorum dese ne diyeceksiniz? Hiçbir şey. Hiçbir şey demeyeceksiniz. Bir şey demeye hakları da yok. Arkadaşlar, hakları yok. Ortada hiçbir sebep yokken pisliğin içinde hani birçok kaygın var. Gelecek kaygın, paran yok, adam gibi işin yok. Rezil bir yerde yaşıyorsun, her şey kötü. O çocuğu doğuruyorsun, yirmi yaşına geldiğinde de sen niye böylesin diyorsun. Onu aşağılıyorsun. Biz senin yaşındayken şunları yapıyorduk bilmem ne. O çocuğu aşağılayamazsın. Sana o kadar yedirdik, içirdik, giydirdik. Ben mi dedim bunları yapın diye? Çocuk mu dedi doğurun da böyle pis bir hayatı verin? Buluğ çağına geldik, ergenlik çağında sen o kadar bunalıma giriyordun. Sana gelip iki laf bile etmedik bak. Elin çocukları o yaşlarda çalışıyorlar, ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar, ailelerine para veriyorlar. Ha siz bu yüzden mi çocuk doğurdunuz? Çocuk öyle bir şey dese ne cevap verecekler? Veya madem benim o kadar bunaldığımı görüyorsunuz, niye gelip iki, lif, iki laf etmediniz benimle, iki çene çalmadınız da bir sorunu çözemedik beraber? Bunu da söyleyebilir.